Herkese merhaba. Sağlık Bakanlığı'nın çıkardığı Hayat Eve Sığar uygulamasını nasıl indirebiliriz ve nasıl kullanabiliriz? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Lafı uzatmadan hemen Google arkadaşlar Webhakim yazalım. Uygulamanın Android veya iOS hangi cihazı kullanıyorsanız o sürümlerini indirmemiz gerekiyor. Webhakim yazdık arkadaşlar. Sağ üst arama bölümüne Hayat yazalım. Arama bölümüne Hayat yazdık. Hayat Eve Sığar uygulaması nedir? Ne işe yarar? Makalemize tıklayalım. Buradan iki tane link olacak burada. Hayat Eve Sığar uygulaması Android indir ve iOS indir diyor. Buradan iOS indir veya Android indir. Siz kendinize göre seçebilirsiniz. Ben Android indir diyeceğim. Daha önce indirmiştim ben. Şimdi aç diyorum. Direkt uygulama şu şekilde açılıyor. İlk önce ana sayfası bu şekilde. Bu uygulama seni ve çevrendekileri korumak için Sağlık Bakanlığı tarafından geliştirilmiştir diyor. Bildiğiniz gibi bakanlık bunu daha önce de açıklamıştı. Çeviriyorum. Online Covid on dokuz testi, koronavirüs testi yapabiliyorsunuz burada. Online olarak. Ailenizi takip edebiliyorsunuz. Burada aile bireylerinizi ekleyebilirsiniz ve riskli bir durumla karşılaşmadan önlem alabiliyorsunuz ki biraz sonra da göreceksiniz. Ee, online haritada riskli bölgeyi sizi gösteriyor. Konumunuzu takip ediyor ve size riskli bölgeleri gösteriyor. Dediğim gibi riskli bölgeleri gösteriyor burada da. İlerle diyorum. Hesabınızı doğrulamanız gerekiyor. Konumunuzu açmanız gerekiyor. İlk önce telefon numaramızı girelim. Kod gönder dedim arkadaşlar. Kodu girmeniz gerekiyor. Kod alanı burada mevcut. Doğrulama kodunu şuraya alt tarafa gireceksiniz. Kod bölümü açılmayanlar uygulamayı silip tekrar yükleyebilir. Telefonu kapatıp tekrar açabilir. Kodu girdim, onayladım arkadaşlar. Konum servislerini aç diyor. Konum servislerini aç diyorum. Çünkü konumumuzu alıp daha önce de söylediğim gibi riskli bölgeleri bize bildirecek veya biz riskli bölgede miyiz ona bakacak. Bluetooth'u da aç diyorum. Bluetooth servisini aç. Alttaki butona tıkladım. Şimdi uygulama yönlendiriyor bizi. Bakalım. Buradan konum servislerini açtıysanız riskli bölgelere yaklaştığınızda size uyaracak diyor. Gerçekten uyarıyor mu bilmiyorum. Ailem bölümünden yakınlarınızı ekleyebilirsiniz ve takip edebilirsiniz diyor. Merhaba, bugün kendinizi nasıl istiyor, hissediyorsunuz diyor.
Lütfen konumunuzu açın diyor bu arada üstte. Tamam diyorum. Konumumu açık hale getirdim. Tekrar uygulamaya geldim. Şimdi oldu. Yoğunluk bölgesine bakalım ilk önce. Burada T C kimlik numaranızı, babanız ve doğum yılınızı girin. Hemen testi yapalım. Yaşınızı girin diyor. Yaşınızı girin. Sağlık sektöründe çalışan biri misiniz? Hayır. Kronik bir hastalığınız var mı? Onu girin diyor. Devam diyorum. Durumunuzu süre durumunuzu tamamladıktan sonra tekrar güncelleyebilirsiniz diyor. Sanırım nasıl hissettiğinize dair gün gün güncelleyin diyor. Buradan Alo yüz seksen dördü arayarak, bu biliyorsunuz korona hattı, veya sağlık kuruluşunu buluyor. Mesela sağlık kuruluşunu bul diyelim. Bakalım bulacak mı? Burada haritayı yönlendirdi. Sadece haritayı yönlendiriyor burada. Yoğunluk diyorum. Yoğunluk dedikten sonra ben T C kimliğimi bir girelim bakalım. Şu an bulunduğum konum evim mi diyor arkadaşlar. Evet diyorum. Enfekte yoğunluğunun düşük olduğu bölgedesiniz diyor. Ve altta, altta arkadaşlar vaka sayısı geçiyor. Günlük toplam vefat eden sayı geçiyor. Burada son güncellemenin bugün olduğunu söylüyor. on sekiz Nisan saat yedi. Gördüğünüz gibi burada bütün test sayıları falan hepsini gösteriyor. Şurada altta da akıyor zaten gördüğünüz gibi. Burada enfekte diyorum. Veya sol üstte evde izolasyon diyorum. Bakalım. Haritayı gezelim şöyle. Gerçekten gösterecek mi? Veya riskli diyelim bakarım. Sanırım çevremizi gösteriyor sadece. Bakın şurada bir yuvarlak var. O yuvarlağa geçmiyor. Yani ben böyle haritanın tamamına bakıyorum ama sadece çevremizdekini gösteriyor muhtemelen. Çünkü hepsini göstermesi büyük bir data gerektirir biliyorsunuz. Mesela enfekte diyorum. Çevrenizde enfekte varsa onu gösteriyor. Riskli bölge varsa onu gösteriyor. Evde izolasyon varsa onu gösteriyor anladığım kadarıyla. Evde izolasyon düşük olduğu bölgedesiniz diyor. Riskli diyorum. Düşük riskli bölgedesiniz diyor. Enfekte diyorum. Yine onu aynı şekilde söylüyor. Muhtemelen e, konumumuz yenilendikçe bunu tekrarlayacaktır. Güncelleyecektir. Yani şu an farklı bir atıyorum konuma geçsem bunu tekrarlayacaktı. Yani yoğunluk bölgesi sanırım uygulamanın en önemli bölgesi arkadaşlar. Buradan çok daha detaylı bilgileri alabiliyorsunuz. Eğer dışarı çıkmanız gerekirse yoğunluğu açın, bildirimleri de açın. Telefonun sesi de olmasın. Muhtemelen bir riskle karşılaştığında size uyarı bildirimi gönderecektir. Bu şekilde aslında uygulamayı kullanabilirsiniz. Çok da güzel olmuş. Şimdilik uygulamayı tanıttık arkadaşlar. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Sizden ricam videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.